Hafızamız da biraz zayıf. O yüzden topluma hatırlatacak olan şey konuşmak, söz almak, hatırlatmak. Şimdi başka yerden mi yayındayız? Neredeyiz? Kayıttayız. Ha, kayda alıyoruz. Bunu YouTube kanalımızda ya da ben kendi e, mecralarımda yayınlayacağım. Peki.
Teşekkürler. Ee, İrfan abi, öncelikle ben seni ortaokuldan beri, e, İrfan Değirmenci ile Çalar Saat'ten beri takip ediyorum. Gazeteciliğini de o zaman da beğeniyordum, şu anda da beğeniyorum. Abi şöyle, en son orada söyledin ya, yıllardır AK Parti'ye verip de e, şu an bıkmış olanlar da gelsin mi? En çok onlar gelsinler. Ya zaten biz e, yaklaşık on beş yıldır yüzde kırk sekiz <laughs> kısmında kaldığımız yüzde kırk sekize elli iki olduğu için o taraftan ne kadar insan gelirse o kadar iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü burada hep bir e, şey var, kendi içerisinde kalma, hep AK Partililerin de düşündüğü bizim başka oy verecek adam yok mentalitesi var. Onları biraz bu tarafa çekebilirsek aslında çok daha fazla işimize yarayacaktır. O yüzden küskün AK Partililere e, şey yapıyorum. Tamam, kandırıldınız artık hangi mazereti sunuyorsa bana, onu kabul ederek bu tarafa yaklaştırmaya ve muhalif olmaya, onu e, daha çok sorgulamaya itmeye çalışıyorum ki gelsinler. Daha fazla insana ihtiyacımız var. Herkese ihtiyacımız var. Her yaştan insana ihtiyacımız var. Kim olursa olsun. Ne olursan ol yine gel.
E, meydandakileri kriminalize etmekten başka bir işe yaramazmış gibi geliyor. Yani insanları kanzi diye etiketlemek e, falan. Atılan sloganlardan rahatsız olduğum yok muydu Güven Park'ta? Çok. Ya ben yıllar sonra Enver ve Talat resmi gördüm Güven Park'ta. Ne alaka? Gerçekten ne alaka diye bakarken sana alakasını anlatırız falan diye sıkılı yumruklar gördüm. Ee, ama kafası karışık ya da hiç karışık değil, çok net, düz. Ee, ama hani bizimle örgütlü bir şekilde e, bu saray iktidarına karşı mücadele edebilecek mi? Sonra talebimizi nasıl yükselteceğiz birlikte? Birlikte yaşama talebini.
Çok teşekkürler öncelikle bugün burada bize sesimize de ses vermeye çalıştığınız için. Çünkü <clears throat> e, öncelikle çok teşekkür ediyorum İrfan Bey burada bizim sesimize ses olduğu için. Çünkü biz burada yaklaşık işte bir haftadır bir e, polis ablukası altındayız. Yani dünya tarihindeki devrimlerin, kırılmaların, değişimlerin de gösterdiği üzere bu hareketlere her zaman öğrencilik, öğrenciler öncülük etmiştir ve öğrencilerin öncülüğünde başlar bu hareketler. Ee, iktidar da bunun farkında olduğu için şu anda kampüslerin hepsine çok yoğun bir şekilde abluka var. Ee, bizim de burada günlerdir kapılarda tomalarla, e, çevik kuvvetlerle, gözaltı te- tehditleriyle e, bir abluka uygulanmaya çalışıyor. Basının susturulmasıyla bizim sesimiz kesilmeye çalışıyor. Biz bunu duyurmaya çalışıyoruz. Ee, bu açıdan da sizler gibi bağımsız medya kurumlarının e, böyle bizlere destek vermesi çok değerli oluyor. Ee, bizim çünkü şu anda bu sesimizi insanlara e, ulaştırmamız gerekiyor. Toplumun geniş kesimlerine ulaştırmamız gerekiyor.
Ee, yani Çankırı'daki insanların da Erzurum'daki insanların da onlar için mücadele ettiğimizi onları anlaması gerekiyor. Biz vatan haini ODTÜ'lüleriz. Nedir bizi vatan haini yapan? Özgür bir ülkede yaşamak, kendi memleketimizde yaşamak istemek. Bu memleket bizim, gidecek başka bir yerimiz de yok. Biz bunun farkındayız ve bugün bu yüzden burada direniyoruz. Bu ülkeyi daha yaşanabilir bir hale getirmek için direniyoruz. Ee, yani otobüs paramız olsun cebimizde diye direniyoruz. Öğlen yemekhanemizde kaliteli yemek çıksın diye direniyoruz. Diplomamız olsun diye direniyoruz. Yani ben de çok uzun süredir bu okulda okuyorum ve diplomamın geleceği olsun diye, bir geçerliliği olsun diye, yarın öbür gün iptal edilme riski olmasın diye, hukuk olsun diye. Yani buradan şeylere de seslenmek istiyorum. Yani ben işimi hallediyorum şu an, benim tanıdıklarım var diye düşünenler de olabilir. Biz onlar için de mücadele ediyoruz. Çünkü sizin, siz onların o tanıdıklarının daha yakın tanıdıkları başka biri çıkar, o alır sizin işinizi oradan sonra. Ee, yani buradan bunları dile getirmek istedim. Bizim yani burada bu bizi kriminalize etmenin, bu direnişleri, bu isyanı kriminalize, marjinalleştirmenin önüne geçmemiz gerekiyor. Bunun için de e, yani bu grupları kendi içimizde işte onlar şöyle, onlar böyle değil, e, amacımıza odaklanmamız gerektiğini düşünüyorum açıkçası biraz daha. E, çünkü bizim buradaki amacımız belli. Biz özgür bir ülkede, yaşanılabilir bir ülkede yaşamak için mücadele ediyoruz. Tamamen siyasi kimliklerimizden ayrışmış vaziyetteyiz. Ben de kendi siyasi görüşüme çok farklı, çok zıt. Yarın öbür gün oturup konuştuğum zaman belki de kavga edebileceğim insanların katıldığını görüyorum eylemlere ve onlara gerçekten şaşırıyorum ve e, gözlerim doluyor, duygu, şey yani gurur duyuyorum ve umutlanıyorum da açıkçası bu kalabalıkla. Bu birliktelik bizi umutlandırıyor ve bu şekilde bir, yani amacımıza odaklanarak bu ülkeyi daha yaşanabilir bir hale getirerek getirebilmek için mücadeleye devam etmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Ya maalesef son yıllarda da çok fazla uyuşturucu çetesinin ve işte Türkiye'ye sokulan o uyuşturucu, bu kimyasal uyuşturucunun çok fazla yaygınlaştığı yerlerden falan çocuklar, yani göz be- bebeği kocaman ya da bembeyaz neyse, belli ki bir şeyin etkisi altında çok öfkeli, nerede olduğunun tam farkında değil ama Güven Park'ta ve bariyerin en önünde ve yanında e, duruyor. Bağırıyor, üstüme çıkmaya çalışıyor, tepiniyor bir taraftan. Ne istediğini de tam olarak anlayamıyorum, anlatamıyor da. Altında bir eşofman, kirli bir eşofman altı, e, Ankara Gücü yazıyor üzerinde. Belli taraftar gruplarından biri e, imiş, belki abisi falan bilmiyorum. Ne istiyorsunuz diye dönüp sorduğumda bana şunu dedi, bir sigara uçlanır mısın birader dedi. E, yani bunlar da içimizde ve aramızda. Peki o çocuğun e, suçu mu bu durumda olmak? Ya bu ülkeyi bu hale getirenlerin mi? Ülkenin her tarafını ucuz, erişilebilir uyuşturucuyla dolduranların, gençleri geleceksiz bırakanların, işsiz bırakanların, yani öfkeyi alandaki herhangi birine yöneltmemek, doğru yere yöneltmek gerekiyormuş gibi geliyor. Ha, zarar vermeye başlarsa kalabalığın içinde, hani yanındakini, yöresindekini, zaten onu etkisiz hale getirecek şeyler var. Güçlü, kuvvetli e, insanlar var alanda. O türlere nasıl yardımcı olabiliriz? Yani burada durum ne? Son olarak onu sorayım. Ee, buradan bir yayın, ya internette problem var herhalde genel olarak. Yani niye, hep mi vardı bilmiyorum. Ee, ama hani buradan bir yayın açtığınızda hemen herhalde ileş, e, şey erişemiyor insanlar. Bir video çektiğinizde onu paylaşmak istediğinizde zaman alıyor galiba. Ee, ne yapılabilir kampüs için? E, bir daha üçüncü kez söz vermiş olacağım ama bilmiyorum. E, her, yani konuşacak olan yoksa vereyim tabii. Orada var birisi, konuşacak olan birisi. Mikro, ya duyar? Gerek yok mikrofon. Ana akım medya. Ya ana akım medyada kim kaldı mesela? Fox muhabiri de tutuklandı biliyorsunuz en son. Hani ana akım, bir de boykot ettiklerimiz var. Kanal D'si zaten onlar göstermiyor. Yani geçen Habertürk'te Özgür Özel'in konuşmasını verdiler diye millet alkışlayacak hale geldi. Ana, yani ana akımda kim kaldı bilmiyorum ki insanların izlediği. Ee, her şey Twitter'dan ve işte sosyal medya üzerinden yürüyor bir taraftan da. Ama onları da zorlamak için, ana akım burayı göstersin diye zorlamak için biz şunu yapmıştık naçizane. Ya ben Kanal D sabah haberlerini sunuyordum Gezi'de, tamam mı? Ee, ve e, hala daha ellerinde bir dosya var. Geçen RTÜK'ten istemişler. O gün yayın yapanların listesini verin diye savcılık istemiş. Ee, ya benim de adım vermişlerdir muhtemelen. Çünkü o gün Kanal D'de ana akımda Gezi'deki polis şiddetini gösteriyordum ben. Ee, patrona rağmen gösteriyordum. Ya sizi ilgilendirmez, editoryal bağımsızlığım var diye diye. E, direne direne. Ama yan stüdyoda Penguen belgeseli yayınlanıyordu C N N Türk'te. Ee, ve bir süre sonra Gezi'de insanlar N T V'de fiziken N T V'nin yayın yaptığı binanın önüne gittik hep beraber. Ve bağırmaya. Penguen, penguen, penguen diye bağırmaya gittik. Ertesi gün bir iki karede olsa Taksim Meydanı'nı görmeye başladı N T V. Yani göstermeyecekler, göstertilecek. O şekilde. Ee, tabii e, görevini yapmaya çalışan gazeteci meslektaşlarım var. O kurumlarda çalışan, ya başka kurum kalmadığı için oralarda çalışan. Ben simit sat onurlu yaşa diyorum onlara. Ama onlar da dönüp cevap veriyor. Çoluğumuz çocuğumuz var, burada iş bulduk çalışıyoruz diye. Öfkeyi de o çalışanlara değil, o kanalların, kurumların yöneticilerine e, yansıtmak gerekiyormuş gibi geliyor.
Ee, Şimdi ODTÜ'lerin ihtiyacı hakkında konuşuyorduk. Ben şunu söylemek istiyorum. Şimdi biz burada arkadaşlarımızla beraber e, direniyoruz, e, uğraşıyoruz, çabalıyoruz. E, arkadaşımın da dediği gibi seksen milyonun sesi olmaya çalışıyoruz. E, tabii bu çok kolay bir süreç değil. E, ve seksen milyonun da bizim yanımızda olmasını istiyoruz. Vatandaşlarımızın e, bizim sesimizi duyurmasını istiyoruz. E, sokaklarda olmasalar dahi sosyal medyada en azından seslerini duyurmalarını, bize destek olduklarını görmek istiyoruz. Birlikten kuvvet doğar ve seksen milyon derken bu polislerimizi dahil içinde katıyorum. Lütfen onları Yani yanımızda görmek istiyoruz, karşımızda görmek istemiyoruz. Hepimiz bu ülkenin vatandaşıyız. Hepimiz bu ülkenin iyiliğini istiyoruz. O yüzden bütün vatandaşlarımızı yanımızda görmek istiyoruz.
Yine bir yaşlı olarak seksen öncesini <laughs> hatırlatayım. Yani toplum için çalışan polisler kendi aralarındaki örgütlülüğü de kurmayı başarmışlardı o zaman on iki Eylül'den önce. Sonra o polisleri komünist polisler diye damgalamışlardı. Oysa ki halka saldırmak istemeyen polislerdi sadece. Ee, örgütlü olmak önemli. Ee, peki e, bana müsaade ederseniz gideyim ama bir kez daha söyleyeyim, çok kolay e, bize ulaşmak. Özellikle ya yine parti ismi vereceğim ama üzgünüm. Tipli öğrenciler üzerinden kampüsteki ya bir arkadaşımız mesela Ege. Ege'yi biliyor musunuz? Ya hedef mi göstermiş oluyorum? Yapmasa mıydım böyle bir şey? Ee, Ege'yi belediye meclis üyesi adayı yapmıştık biz son yerel seçimlerde. Aranızdan biri. Ee, Ege'nin başına da bir iş kazası geldi. Kaza da denilmez ona da işte iş cinayetine e, teşebbüs. E, ve bir süre yoğun bakımda yattığı, hayata döndü e, Ege ODTÜ'den. Ee, ve şimdi dimdik aranızda ve ayakta. Biz onu belediye meclisine sokmaya çalışmıştık ama yine girecek, bilmiyorum, belediye başkanı olup dönecek aramıza. Yani o arkadaşların bana ulaşması daha kolay. Hani her birinize telefon numaramı vermek isterim ama sonra açamam. Adam açmadı telefonu dersiniz. O yüzden o arkadaşlar vesilesiyle ya şurada zor durumdayız dediğiniz anda oradayım. Ee, o Eskişehir yolunda köprünün altında buluştuğumuz gece olduğu gibi. Ee, ya ne faydası var diyeceksiniz. Hani belgelenmiş oluyor bize reva görülen muamele. Ee, ve hani yayın olduğu zaman da daha ötesine geçemiyorlar. Çünkü herkes görüyor. Ve bu yüzden de gazeteciler öyle bağlıyım. Bu yüzden de gazeteciler hedef alınıyor. Yapsınlar ama kimse görmesin istiyorlar. Tıpkı Metin Göktepe gibi bu ülkede mesleğe ne e, icra eden gazetecilerse belgeliyor, gösteriyorlar. Yani insan hakları ihlallerini belgelemek ve göstermek biz gazetecilerin işi. O yüzden de hedef alınıyoruz. O yüzden gözaltına alınıyoruz, o yüzden tutuklanıyoruz, o yüzden öldürülüyoruz zaman zaman. Sizden de bize e, yani işini hakkıyla yapan gazetecilere destek bekliyorum. Son bir söz olsun o zaman. Bakalım.
Abi ben şey demek istiyorum, hani kim gelmesin demiştin ya. Bununla ilgili abi bir grup var. Bu grup nedense bu ülkede güzel bir şeyler olacağı her an, insanlar toplandığı, birbirine kenetlendiği her an nedense bir ortaya çıkıyor ve kendileri prim yapmaya başlıyorlar. Bu grubu biliyoruz. Bunlar işte Abdullah Öcalan'a en ufak sempatisi olan insanlar. Ben diyorum ki onlar gelmesin. Çünkü evet, bununla ilgili hani arkadaşlarına katılacağını biliyordum en azından bir kısmının. Herkes özgür düşünebilir. Hani e, Kürdistan'ın var olmasını isteyebilirler ama bunun için politik bir mücadele vermeliler. Yani böyle işlerin içine e, girip e, kendi lehlerine çevirmek için e, bir şeyler yapmalarına gerek yok. Ortalığı karıştırmalarına gerek yok.
Ee, en basitinden şunun örneğini verebilirim. Mesela e, abi insanlar cinselliğini istediği gibi yaşamalı. Ama gördük ki yani e, bu işte L G B T yürüyüşlerinde bile Kürdistan diye işte APO diye bağıran insanlar vardı. Ben diyorum ki abi herkes gelsin, bunlar gitsin.
Peki ben ya bir cümle ben söyleyeceğim arkadaşlar, yanıt vereceğim. Ee, sonra yanıt vermek isteyen varsa bilmiyorum, bir tartışma ortamına dönsün. Bu az evvel Hacettepe'de de aynı şeyi yaşadık çünkü. Ee, bir genç arkadaşım kalktı ve dedi ki Mansur Yavaş'ın otobüsün üstünde söylediği şey, orada pamuk şeker veriyorlar, burada biber gazı sıkıyorlar. Ben de dedim ki e, burada da pamuk şekerlerini isteyen yok. Yalnız orada da biber gazı sıkmasınlar, burada da biber gazı sıkmasınlar. Yani kimseye sıkmasınlar demiştim. Şeye gelince, ya böyle toplumsal dönemlerde kendi kari- kariyerist yaklaşmak diyorlar buna. Yani siyasetçilerin arasında da var. Yani kendi partisinin işine yarasın, kendi kişisel ikbaline yarasın, devrimin öncüsü oldu falan. Böyle pozlar verenler var. Ee, ya da alana hakimiyet kurmak isteyenler oluyor. Olacak insan e, psikolojisi, egosu diyelim. Ya bunun bir ortak hareket olduğunu, ya bu slogan o yüzden çok anlamlı. Ya hep beraber ya hiçbirimiz sloganı o yüzden çok anlamlı. Yalnız naçizane şunu söylemek isterim. Şimdi sırası değil lafını duymaktan çok yoruldum ben. Yani ben kırk sekiz yaşıma geldim. Geçen sene açık kimliğimi toplumla paylaşabildim. Bir L G B T birey olduğumu toplumla paylaşabildim. Sürekli çünkü bana şunu söylediler. Şimdi sırası değil. Şimdi kendi talebinle eylemi gölgeleme. Ya bu benim varoluşum. Ve benim o meydanda varoluşsal bir sıkıntımı talep etmem, dile getirmem diğer talepleri önünü kesmez diye düşünüyorum. Yani şayet iktidar, saray iktidarı her gün kürsülerden gökkuşağını hedef alıyorsa o meydana da bir gökkuşağı bayrağı götürüp sallamanın ben güzel bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani bunun da e, kabul edilebilir ya da saygı duyulur bir şey demeyeceğim arkadaşlar. Çünkü ne kabule ne saygıya ihtiyacımız var. Yani buyuz, böyleyiz ve buradayız. Direniyoruz. Ya ben kendi adıma bunu söyleyebilirim. Kürt hareketi adına da çok bedeller ödendi bu ülkede. Gerçekten çok bedeller ödendi. Ya ülkenin batısının hiçbir şeyden haberi yokken panzerlerin ezdiği çocuklar oldu. Haberleri dahi yapılmadı ve çok bedeller ödendi. Şimdi kimsenin de dönüp ama biz burada gaz yiyoruz iki gündür dememesi gerektiğini düşünüyorum. Yani gelene gel diyelim mi? Yani hangi niyetle olursa olsun gelin. Ya sen özür dilerim. Sen zaten fark eder. Hangi niyetle, hangi niyetle geldiğini fark edersin ya. Yanından uzaklaşıverirsin. Ve onlar emin ol eylemin önderliğini de ellerine geçiremezler. Yani bütün eylemi kendi rengine bürümek isteyen e, o önderliği ele geçiremez. Bütün eylemi tek renge bürümek mümkün olsaydı orada farklı renkler için direnmezdik hep birlikte. Tek renk güzel değil çünkü ve bütün eylemi Bütün burası sosyalist olacak, bütün burası ülkücü olacak falan, bütün burası Atatürkçü olacak diye bir şey yok ki. Talep ortak, talep bu gudubet, bu baskıcı, hepimizi hapse atmak isteyen. Ya farkı var mı? Selahattin Demirtaş da içeride işte, e, işte yani kaç tane muhalefet lideri içeride, kaç tane cumhurbaşkanı adayı içeride, Ümit Özdağ da içeride, Demirtaş da içeride. Yani bu baskının sonu yok ve baskıya karşı çıkabilmekte en sevmediğimiz, en beğenmediğimizle birlikte direnmekmiş gibi geliyor. Ukalalık etmek istemem. Gecelerdir reyting rekoru kırıyor, annem hiç kapatmıyor falan Halk T V'yi. Ya arkadaşlar Halk T V'de mesela C H P Genel Merkezi'nin talimatıyla biz tiplileri göstermiyor. Ve ben bugün biraz da, ben direne direne Halk T V'de yayınlar yaptım dört sene boyunca. Bugün orada değilim çünkü oranın da bir sansürü var. Yani oradaki sansüre de karşı çıkmak gerekiyor diye sizinle bir dert paylaşmak istedim. Ee,
Arkadaşlar teşekkürler bugün geldiğiniz için. Gerçekten bence e, güzel bir etkinlik yaptık. Burada beraber tartıştık. E, fikirlerimizi paylaştık. Yani ODTÜ'de nasıl birlik olacağımızı, bu boykotları nasıl öreceğimizi, nasıl bunu kamuoyuna e, uyarlayacağımızı, medyada bunun e, nasıl sansürlendiğini konuştuk. E, teşekkürler herkese geldiği için.